Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Süper Lig'in 14. haftasında Beşiktaş, evinde Giresunspor'u ağırladı. İlk yarıya etkili başlayan siyah beyazlılar, rakip kalede tehlikeli pozisyonlar üretse de topu ağlara gönderemedi. 20. dakikada Rosier'in eline çarpan topta hakem Hüseyin Göçek VAR'a gitti ve Giresunspor lehine penaltı kararı verdi. 22. dakikada topun başına geçen Diabate penaltıda topu ağlara gönderdi ve takımını 1-0 öne geçirdi. İlk yarının sonlarına doğru rakibine yaptığı faul sonucu kırmızı kart gören Necip Uysal, Beşiktaş'ı 10 kişi bıraktı. İlk yarıda başka gol sesi çıkmadı ve Giresunspor, devre arasına 1-0 önde gitti. İkinci yarı, ilk yarıya nazaran düşük tempoda başladı. Beşiktaş, rakip kalede pozisyonlar üretse de bulduğu fırsatları değerlendiremedi.
Camia olarak seyredenler inanılmaz yani müsabaka üstünde kendi oyunumuzdan çok izin vermemeli.
55. dakikada kaleci Mert Günok'un hatasında Balde araya girdi ve Giresunspor'un ikinci golünü kaydetti. 64. dakikada sahneye çıkan Serginho topu ağlara gönderdi ve takımını 3-0 öne geçirdi.
Özellikle ilk ki Dortmund maçında da öyle oynayan, yani hücum oynayan, kazanmak için
90. dakikada topu ağlara gönderen Champnes takımının 4. golünü kaydetti. Maçta başka gol sesi çıkmadı ve Giresunspor deplasmanda 4-0 kazandı.
bazı riskleri de oyunun devamında alan bir Beşiktaş.
Süper Lig'in 14.
Tabii ki yarın da hepimizin arzusu bunu görmek.
haftasında Beşiktaş, Giresunspor'u konuk ederken, karşılaşmanın 64.
İyi oynayan, savaşan, mücadele eden, kazanarak en azından yarın itibariyle puanlarını bir Beşiktaş evinde görmek istiyoruz.
dakikasında Karadeniz temsilcisi, güçlü rakibi önünde 3-0 öne geçti. Bu golün ardından Beşiktaşlı taraftarlar, Giresunsporlu futbolcuları alkışlarken, Beşiktaşlı futbolculara ise büyük tepki gösterdi.
Ama Şampiyonlar Ligi müsabakaları biliyorsunuz kolay değil.
Golün ardından santranın yapılmasıyla birlikte tribünler, siyah-beyazlı oyuncuları ıslıklarken, bazı taraftarlar da protesto edenlere tepki gösterdi.
Ayrıca bu sene yaşadığımız sorunlar gerçekten hiç beklediğimiz sorunlar değildi. Çok ciddi problemler yaşadık.
Maçın başından itibaren mücadeleyi saha kenarında izleyen teknik direktör Sergen Yalçın, protestanların ardından kulübeye geçerek koltuğuna oturdu.
Şu ana kadar gelen sakatlıklar bizi fazlasıyla zorladı diyebilirim.
Maçın ardından taraftarlar Sergen Yalçın'ı tribüne çağırdı. Taraftarlar maç sonu, "Sergen buraya, hesap ver taraftara" şeklinde tezahürat yaptı.
Sakatlıklar, tabii dönüşler çok önemli sakatlıklardan dönüşler. Sakatlık dönüşleriyle oyuncuların maç ritmi
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.